Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte size bir oyun tanıtmak istiyorum. İlk önce kahvaltıdan başlayalım. Bakın, kahvaltı böyle oldu. İşte ekmek bu. Domates. Bunlar domates. Gelin bakalım buraya. Salatalık. Salatalıklar. Pırasa. Pırasa pek gerek olmadığını düşündüm ama yumurta, yeşil zeytin. Böyle bir kahvaltı var. Bir de süt. Bunları kenara koyalım. Evet. Bu da domates çorbası. Bir şey yok. Böyle alıyormuş gibi yapıp böyle içebiliriz. Burada da su var. Burada gene ekmek, çatal, çatal, çok büyük bir bardak. Patates yapmaya çalıştım. Bu birazcık çok pişmiş. Şey, tavuk. Böyle yapabiliriz. Bunu da buraya koyayım. Umarım arkadaşlar beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın.